Merhaba arkadaşlar. Hacer'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, genel bir tarot açılımı yapacağım bugün. Güzel dileklerinizde, isteklerinizde bulunun, pozitif enerjilerinizi gönderin. Bakalım kartlarım bugün size neler söyleyecek. Hep birlikte dinleyelim. Hatırlatmalarımı yapayım. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Ee, Hacer'le Tarot kanalımı açtım. Desteklerinizi bekliyorum. Hadi geçelim o zaman kartlarımıza. Evet. Salmışlığın <laughs> bu kadar olur. <laughs> Kupa dörtlüsü. E, elindeki fırsatları görmüyorsun zaten de bir de önüne çıkanlar da umurunda değil. Bazı yaşananlar seni e, böyle olmaya itmiş. Çok istenilen bir şeye ulaştığında hani hevesin gider, isteksiz olursun ya. Heh, tam da öyle olmuşsun. Bununla birlikte umursamazlığın senin hissizliğe, yani duygusuzluğa dönüşebilir. Buna dikkat etmelisin. Hayatını gözden geçirmelisin. İsteksiz yaşıyorsun, keyifsizsin, ilgiye ihtiyacın var, hırsını kaybetmişsin. Ee, birini sevmişsin, o da bunu bildiğin arsızlığa çevirmiş. Hani böyle bıkmak, iğrim, iğrenmek, tiksinmek derler ya. Heh, işte iğrenmişsin, tiksinmişsin. Amaçsız kendi kabuğuna çekilmiş bir kenarda bekliyorsun. Bununla birlikte değnek prensi. Lakin sana güzel bir haber getirecek birisi. Sevdiğin insanlardan destek göreceksin ve bu seni başarıya ilerletecek. Ama öfkeni kontrol altına alman gerekiyor. Hayatında monotonluktan çıkıyorsun. Yapacakların hedeflerinle ilgili başarılı sonuçlar alacaksın. Sen sadık, güvenilir, uyumlu, kendine güvenen birisin. Ama ihtiraslarına dur demelisin. Çünkü bazen e, aniden böyle isteklerin artabiliyor. Risk, risk almayı e, seviyorsun. Kolay kolay öfke, öfkelenip kolay kolay da yatışabilirsin. Duygularında ani değişimler olması söz konusu. Gelelim kılıç sekizlisine. Görselde de gördüğün gibi bildiğin elin kolun gözün bağlı, hiçbir şey göremiyorsun. Kaderinde sıkıntılı bir dönem geçirmişsin ya da geçiriyorsun. Seni kısıtlayıp durgunlaştırmasına neden olmuş bunlar. Bildiğin kapana kısılmışsın. İsteklerin, duyguların bastırılmış. Ee, bildiğin bir ihanet seni bu hale getirmiş. Ne kadar umutsuz gözükse de e, sıkıntılarının geçeceği yönünde bu kartım sana bir işaret veriyor.
Bununla birlikte kılıçların dokuzlusu gene aynı şekilde görselde gördüğün gibi ee, bunalımlı günler, uykusuz günler, elini başının arasına alıp çaresiz olduğun zamanlar var. Mutsuzsun, huzursuzsun, üzüntülerin seni bildiğin hasta etmiş. Ee, vicdan azabı çekiyorsun. Ee, şüphecisin. Sebebi şüpheci olmanın sebebi yaşadıklarından ötürü uyku sorununun, yani bu uyku sorunu sıkıntılarının olmasının sebebinden kaynaklanıyor. Ama acıdan doğacak bildiğin yeni bir döneme giriyorsun. Kupa kraliçesi, kimsenin bilmediği bir şey saklıyorsun. Bir sır, bir yaşanmışlık. Sen ince düşünceli, anlayışlı, fedakar birisin. Ee, ne kadar çabalasan çabala, elinden geldiği kadar her şeyi yap. Ama su akar yolunu bulur. Her şey olacağına varır. Anlaşılmadığını düşünüp kendini geri çekme. İnsanlara kendini anlatmaktan çekinme. Ee, fazla duyarlısın, inciliyorsun, kırılıyorsun. Sezgilerin güçlü ve bunu kullanmalısın. Barışmak istediğin biri varsa aklında bir barışma gerçekleşecek. Eğer yoksa süregelen ilişkindeki sorunlar düzelir. Ee, hayatına yeni biri alı, yeni birini alabilirsin kimse yoksa. Sebebi aşk ve mutluluk söz konusu. Karşındaki insan, bu insan duygularının olduğu aklındaki insan, sadık, sevecen, romantik duygulara cevap veren e, bir yapıda. Sevinç, mutluluğun olacağı bir zaman dilimine hazır ol. Lakin olamam diyorsun. Niye olamıyorsun? Çünkü değnek konusu çok yüküm var. Bildiğin önünü göremiyorsun. Görselle aynı bağdaştırabilirsin. Önünü göremiyorsun, sendeliyorsun. Kendine çok yüklenme. Üzüntülerini geriye at. Ne mümkün değil mi? Ama atman gerekiyor. Ve yorulduğunu kabul et. Yani bir kenara çekil, bir dinlen. Risklerle sıkıntılı bir süreç olsa da bu dönemi sakinlikle atlatabilirsin. Önemli olaylara öncelik tanımalısın. Benim hayatımda hangisi? Ahmet mi, Mehmet mi, Fatma mı, Ayşe mi? Hangisi benim için önemli? Hayır demeyi bilmiyorsun. Bastırılmış duygularım var. Ee, kalp yorgunluğum var. Yani bunun sebebi ayrılıklar yüzünden. Hepsini aynı anda yapmaya çalışırsan işlerin ne olur sıkıntı çıkar, yarım kalır her şey. Ama en azından seçeneklerini azaltabilirsin. İş, kariyer ile ilgili olumlu haberlerim var. Yani iş yükün ağırlaşsa da, çok bunalsan da en azından kariyer olarak yükseleceksin. Son kartım.
Ölüm veda anlamına gelir ve yeniden doğuşu simgeler. Eski düşüncelerin değişip yerini yeni bir bakış açısı kazanacağını gösteriyor. Zamansız ayrılıkların olduğunu ya da olabileceğini, cinsel tutkuların da kartıdır. Değişimin kaçınılmaz olduğunu belirtir. Sen ne yaparsan yap bu değişime uğrayacaksın. Daha iyisi için artık ortalığın bir silinip süpürülmesi lazım. Olumsuzlukları yaşarken e, hala bunun acısını hissediyorsun. Kendine yeni bir yol çizmen gerektiğini biliyorsun. Kendine biraz zaman tanı. Geleceğe dair bakış açının net olması gerekiyor. Ancak bu şekilde yeni başlangıçlar yapabilirsin. Süregelen ilişkinde ya da aklındaki kişide görmezden gelmeye çalıştığın eksiklikleri görüp karşılıklı konuşup bunu bir sonuca bağlaman gerekebilir. Yeni için eskinin yıkılması. Evet. Devam edelim. Tekrardan güzel isteklerde, dileklerde bulunmayı unutma. Bunu da bir netleyelim. Şimdi şöyle yaparsak gözüküyor mu hepsi? Bence şimdi gayet güzel gözüküyor. Dinarların süvarisi. Çok sabretmişsin. Evet, azimlisin, çalışkansın. Sadece bunların karşılığını almak istiyorsun. Ee, bununla birlikte tabii ki maddi manevi yükselmeler yaşayacaksın. Ee, refaha ermek derler ya, refaha ereceksin. Sen geleneklerine bağlısın. Ee, aileden gelen bir miras meselesi konuşması olabilir ya da bir miras olabilir. Bununla birlikte bolluk ve bereket ile gelen huzur gerçekleşecek hayatında ve rahatlayacaksın her konuda. Kılıçların üçlüsü. İkili ilişkilerde anlaşmazlıklar, tartışmalar yaşamışsın, mutsuz ve kederli günlerin olmuş. Ee, bir şeylerle bağlarının kopma zamanının geldiğini söylüyor kartım. Evet, bildiğin adalet. Dengeler kurulacak, ah, adil olan yani e, yerini bildiğin buluyor. İstediğin bir olayda senin açından iyi bir şey olacak. Bunun dürüstlüğüne e, şey yapabilirsin, gösterebilirsin. Çünkü dürüst olman, bir şekilde e, adil olman bu konuyla ilgili seni mutluluğa götürecek. Diğeri güneş kartım. Güneş kartım mutlulukların, tüm güzelliklerin hayatına gelip girme zamanının geldiğini gösterir. E, kederli, sıkıntı günlerden artık huzurlu, mutlu günlere geçiş var. Zaferin var ve bu mutluluğu yaşayacaksın. O hazzı yaşayacaksın. İlişkiler olarak sorunlar çözülecek. Eğer çözmek istersen, hatırlatıyorum, aklında biri varsa onunla çözersin. Hayatında biri varsa onunla çözersin. Yoksa yeni birisini alıp e, onunla güzelliğe başlarsın, mutluluğa başlarsın. Kupaların altılısı Uzun bir uykudan uyanmış gibi hissedeceksin. Bildiğin o geçmişin üstündeki ağırlığı var ya, etkisini hala yaşıyorsun. Bazen geçmişe dönüp bakıyorsun, düşünüyorsun, kendini alıkoyamıyorsun bundan. Lakin alıkoy. Kupaların ası. Kalbini ferah tut. Şans elbette senden yana olacak. Bolluk, bereketlik, huzur söz konusu. İlişkilerde yükselme, en azından bir kıt da olsa rahatlamalar, maddi manevi olarak kendini serbest bırakmanın zamanı gelmiş de geçiyor. Evet. Devam edelim. Bir de genel olarak iş, kariyer, okul için açılım yapalım arkadaşlar. Senin istediğin, arkadaşlar ezan okunuyor, bitsin geliyorum. Evet, devam edelim. İş, kariyer olarak açılım yapıyoruz arkadaşlar. Amacın senin mutlu, huzurlu, düzenli bir aile için elinden geldiğince çabalıyorsun. Cömertsin. Her işte işinin ehli olmak istiyorsun. Sorumlulukların var. Pratik fikirlisin. Ee, merak etme. Bunlar sana bir başarı getirecek. Sana sunulan sadece fırsatları güvenle alman lazım. Para konusunda geçmişte çok sorumsuz davranmışsın. Dikkatli olman gerekiyor. Çünkü iş, kariyer için şansın artacak. O kadar çok yapmak istediğin hedefin var ki birazcık değil fazlaca paraya dayanıyor zaten yapmak istediklerin. Tutkulu, e, macera perest, kendinden emin, tez canlısın. E, bunun için ani dikkatli olman lazım. Zaman senin için önemli. Sabırsızsın çoğu konuda. Bağımsız, tecrübeli, gerçekçi ve zeki birinden yardım alacaksın. Tarafsız karar vermen gerekiyor. İşine yaramayan şeylerden kurtulmalısın. Egolu insanları hiç sevmiyorsun. E, kapana kısılmış hissedebilirsin kendini. Maddi korkuların var. Bu olumsuzluklar er ya da geç son bulacak. Son kartım ise olay ve kişilere farklı açıdan bakman lazım. Bir geçici bir duraklama yaşayabilirsin ama kendinden emin ol. Ee, bazı şeyler senden önemli değil. Sadece biraz zaman vermelisin kendine. Evet arkadaşlar, bugünlük genel tarot açılımım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bununla birlikte Hacer'le Tarot kanalıma destek olmayı da unutmayın. Buradaki YouTube kanalıma da abone olmanızı rica ediyorum. Her şey için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.